Merhaba arkadaşlar, ben Canguceri. Birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben bildiğiniz gibi profesyonel bir şekilde köpek, yarışma köpeği çalıştırıyorum. Yarışmalara katılıyorum. Aynı zamanda avcıyım. Ve asıl mesleğimde bilgisayar mühendisliği ve bankalara, özel bankalara danışmanlık veriyorum. Ee, bu platformu Ali abi ile Cevdet abi hani e, boş zaman, kötü zamanlarda, yani insanlar evdeyken e, yanlış bilinen veya hani eksik bilinen konular hakkında bilgi vermek, e, arkadaşları bu iş, bu işlere hevesli olan arkadaşların da bilgi seviyesini arttırmak için e, planladılar. E, hepsine teşekkür ederim. Gerçekten e, güzel paylaşımlar geliyor. Bugün de ben paylaşım yapayım dedim. Ben bugün size nelerden bahsedeceğim? Bugün e, bana en çok gelen soruların üzerine bir, e, bir seans yapmak istedim. E, vaktimiz yettiği kadar size e, bir yarışma köpeğinde olması gereken nelerdir? Merada ne yapması gerekiyor? Bunu yapmak için e, hayvanları, köpeklerimizi nasıl e, eğitmemiz gerekiyor? E, bu eğitim sürecinden bahsediyor olacağım. E, yapılan hatalardan, yapılması gerekenlerden bahsediyor olacağım. E, bir de e, vakit kalırsa eğer Avrupa e, ve buradaki yarışmaların formatları nelerdir? E, e, biz ne, hangi yarışmalara katılıyoruz? E, olması gerekenler nelerdir? Onlardan bahsediyor olacağım. E, en başta bir e, yarışma köpeğinin olması gereken e, formatından size bahsedeyim. E, yarışma köpek, yarışma köpekleri veya herhangi bir av köpeğinden bahsedeyim. Herhangi bir av köpeği e, düzgün bir şekilde ava sokulduğunda, yani bu neyle başlar? Hani hepimiz bıldırcınla başlarız, sonra çulluk veya kekliğe gideriz. E, herkesin mera, yani coğrafi konumuna göre farklı av hayvanları var. Köpek, köpekler e, merada arkadaşlar, e, merayı e, kullanması, hani sağ, solu düzgün bir şekilde araması, önümüzde araması, arkamızda aramaması aslında her avcının e, istediği, istediği şeylerdir. Yarışmalar, yarışmalarda da aslında köpeklerden bunlar beklenmektedir. Yani saldığınız zaman, e, bir tarafa saldığınız zaman, e, eğer yarışmanın formatına göre köpek sağa, sola, e, belli derinliklerle düzgün bir şekilde arayıp, devamlı önümüzde arayıp, yani yaklaşık e, on dakika, on beş dakika boyunca önünüzde bu yarışması bitirmesi e, istenmekte. Olması gereken e, köpeklerin ırk standartlarını, e, kalitelerini maksimum seviyede göstermesi beklenmektedir. Biz e, köpeklerimizi hani, hani iyi köpek veya kötü köpekten bahsetmiyorum. E, olması gereken standartta nasıl e, bir ara, araması gerekiyor, onlardan bahsediyor olacağım. Zaten iyi köpekle yani orta seviye veya kötü köpek arasındaki fark bu yarışmalarda e, Derecelerden bahsetmiyorum. Dereceler birçok şeyin göstergesidir ama olması gerekeni zaten e, yarışta, e, yarışlarda veya antrenmanlarda kendiniz de görüyorsunuz. E, biz de mesela köpek takımımızı alırken, köpek elerken hani köpeklerden hani e, bunları bekliyoruz. Tabii bunlar e, kısa sürede olmuyor ama en azından biz e, çok fazla köpekle çalıştığımız için o hayvanların ne kadar ne yapabileceğini tahminde bulunuyoruz. E, şuradan size e, göstereyim. E, bizden nasıl bir format istiyorlar. Arkadaşlar, e, köpeklerimizi saldığım, saldığımızda e, köpekler bu şekilde merada lase yapmak zorundalar. E, her zaman e, rüzgara karşı salınır ve e, e, ve hakemlerle birlikte rüzgara karşı yürünür. İki, iki e, partnerle e, bu e, yarışmalarda e, köpek koşturulur. Kontinentallerde biraz farklı olabiliyor. E, ama İngiliz İngiliz ırklarında derbi haricinde bu şekilde e, köpeğinizden e, bir routing çizmesi bekleniyor. E, köpeklerde hemen göstereyim. Mesela e, köpek köpeklerde bu tarafa doğru git başladı diyelim. Köpek böyle arkaya doğru, rüzgara doğru döndüğü anda e, bu istemediğimiz bir hareket veya e, çalıştırıcı olarak buradasınız. Köpeğiniz buradan doğru geldi ve arkanızdan geçti. Bunlar bizim istemediğimiz hareketler. Ee, birçok bilinen doğru ve birçok bilinen yanlış var. Özellikle hani sorulan sorular hani köpek e, ters dönmesi e, veya arkadan geçmesini nasıl engelleriz diye. Arkadaşlar özellikle e, bir köpeği e, doğru bir şekilde e, bu işe başlatırsanız ki bence yani herkesin de Avrupa'daki insanların da e, istediği köpeklerin e, en azından çok e, az da olsa bir av tecrübesi olması. Çünkü avlanan köpek rüzgarı nasıl e, tayin edeceğini ve rüzgarı nasıl kullanacağını, merada bu kuşu nasıl bulacağını biliyor. O yüzden düzgün bir şekilde avlanan köpeğin eğer genetik, kalıtsal bir sıkıntısı yoksa, şundan bahsediyorum yani e, bu ters dönme olayı, bir taraftan özellikle ters dönen köpekler var. Bunlar aslında babadan oğula aktarılan şeylerdir. E, ama olması gereken her zaman e, bir köpek düzgün avlanıyorsa rüzgarı doğru kullanması ve her zaman içe dönmesini beklemekteyiz. E, köpeklerin e, içe dönmesi tamamen kendinle alakalı olan bir şey. Ne, ne kadar çok yani e, burnunu düzgün kullanan köpek her zaman doğru döner, rüzgara karşı döner. Eğer ters dönüyorsa eğer köpek, e, bunun üzerinde hani e, şeylerimiz var. Ters döndüğü yerden Köpeği çağır bir daha sal o tarafa gitsin, tekrar doğru dönsün. Bunlar her köpekle yapılan şeyler değil. Yani bu her köpek buna doğru şekilde cevap vermeyebilir. Yani bunu yapabilmesi için köpeğinizi çok iyi tanıyor olmanız lazım. Ve arkadaşlar yeni yeni başlayan arkadaşlar biz de zamanında çok yaptık ve hala da yapıyorum. Yani bazen sinirime hakim olamıyorum. Köpeklerin e, koşma, meradaki koşma e, hevesini bu tip e, köpeği hani salıyorsunuz, ters dönüp de bağlayıp tekrar salıp, ters dönüp de bağlayıp tekrar saldığınız anda köpeğin bütün özgüveni gidiyor. Ben bunu görüyorum. E, bu aslında köpeklerin de hani karakterleriyle alakası var. Karakteri ne kadar kuvvetliyse köpeğin e, bir şeye, e, eğitime o kadar daha kolay e, gireceğini e, gösterir. Çünkü yarışma eğitimi arkadaşlar normal av, avlan, avlanan, avlandığınızdaki gibi köpeği serbest bırakma değil. Köpeğin köpeğinizi her her zaman doğru e, yapmasını yönlen, yönlendirmeniz gerekiyor ve bu, bunu yönlendirirken de e, köpeğinize e, zarar verebiliyorsunuz açıkçası. Bu yüzden hani köpeklerinizde daha çok, yani bu köpek eğer yarışma köpeği hazırlayacaksınız arkadaşlar, yani bir iki üç ay e, nasıl çalışacağınızı bahsedeceğim. Çalıştıktan sonra eğer köpeğinizde hala ters dönmeler vesaireler varsa benim tavsiyem başka bir köpekle yola devam etmeniz. Eğer çok profesyonelseniz e, bunu düzeltebilirsiniz ama e, dediğim gibi köpek başkasının eline geçtiğinde veya birazcık daha serbest bırakıldığında bunları tekrar e, yapacaktır. Mesela arkadan geçme, arkadan geçme. Mesela Berkun mesela bana çok iyi bir ders, yani Berkun'la hep e, merada çalışırız. Ben e, mesela ilk zamanlarımda köpekleri arkamdan geçerken hep durdururdum. E, ve bir iki tane öyle köpek yani artık hani e, gelirken bana doğru benim yanımda durmaya başladı. Berkun beni uyarmıştı. Bak hep bunu yaparsan eğer köpeklerin yanından geçerken duracaktır. Çünkü köpekler kafada bağdaştırıyor yani. E, çok karakteri çok sağlam olan köpeklerde bunu görmezsiniz ama birçok köpekte hani e, bir şekilde e, doğru bir şekilde hani yandan geçerken durdura durdura onu o şekilde yapmanız gerektiğini anlıyor ve e, köpeğe zarar verebiliyorsunuz. Bu da tansiyonunuzu çıkartıyor. Hani bir iki köpekte belki e, çalıştırırken bir e, sıkıntı yaşamazsınız ama bizim gibi dört beş, beşin üstü çalıştırılan e, durumlarda e, hani e, her zaman e, çok sakin kalamıyoruz. E, kalmaya çok dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şey nasıl, e, biz köpeğe sistemi nasıl e, kazandırıyoruz? Dediğim gibi en başta en önemlisi köpeğin doğru şekilde hava sokulması arkadaşlar. Bu e, köpeğiniz e, rüzgarı ne kadar iyi biliyorsa sizin e, merada, yani bu yarışma eğitim verirken o kadar kolay işinizi, işinizi o kadar kolaylaştıracaktır. Ben ne yapıyorum? Ben e, doğal kuşla çok çalışan bir insan değilim. E, genelde e, E, güvercinle veya şey İtalyan bıldırcınıyla çalışırım. Ama İtalyan bıldırcınıyla çok profesyonel köpekleri çalıştırıyorum. Yani artık hani sistemi tamamen oturmuş, ferması çok düzgün olan köpekleri çalıştırıyorum. Çünkü e, aslında biz çalıştırıcı olarak duran e, duran hayvanı istemiyoruz. Yani durduğunda şöyle bir sıkıntı var. E, natürelliği bozuluyor. Yani köpek çok fazla yanına yaklaşıyor ve senin kaldırmak zorunda e, bıraktığın durumlar olabiliyor. Bu yüzden hani bu da köpeğin ileride arama e, hem ritmini hem de e, arama mesafesi ve arama e, şeyini e, genişliğini daraltıyor. E, bu yüzden e, çok profesyonel değilseniz e, bıldırcınla bu işi yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bir e, sıfırdan bir köpek aldık diyelim. Hani köpek bir yaşına kadar, yani bir buçuk yaşına kadar ava girdi. Çok kaliteli olduğunu düşünüyorsunuz. Ritmi belli bir seviyenin üstünde. Kuyruğunu, ferması falan çok düzgün olduğunu düşünüyorsunuz. Bu köpeğe nasıl başlarız? Arkadaşlar, köpek eğitimi e, köpeğin akıl ne kadar akıllı olduğuyla veya ne kadar aptal olduğuyla alakası değildir. Akıllı köpek birazcık da erken kapabilir ama e, aptal e, demeyelim. Standart bir köpeğe de bu eğitim verebiliyorsunuz. E, köpekler tekrarlayarak, her tek doğru tekrarlayarak bu işi öğrenir. Yani insanlar gibi yanlışlarından bir ders almaz. Bu yüzden köpeklerinizi eğitirken maksimum derecede doğru hareketleri yapmanız lazım. Merada ki köpeklerinizin uzun vadede, yani orta vadede ve uzun vadede mükemmel olsun. Örneğin her zaman meraya e, suratınıza rüzgar esmesi gerekiyor. Yani köpeği saldığınız yönde e, rüzgar size doğru geliyor olması lazım. Çünkü köpekler rüzgarı kullanırlar. Yani köpeğinizi ters döndürmek istemiyorsanız ve arama ritmini ve genişliğini kaybetmek istemiyorsanız bu bir numaralı e, dikkat etmeniz gereken şeydir. E, köpeklerinizle e, mesela güvercinle bir makineye güvercin koydunuz. Güvercini koyarken e, çok kel bir yere koymayayım. Yani köpek e, bir aradan sonra makineye ferma vermeye başlayacaktır. Hani elli metreden fermaya durdu, otuz metreden fermaya durdu, burnu çok iyi değil arkadaşlar. Bu tamamen sizin yaptığınız hatadan kaynaklanıyor. Kuşları genelde e, köpeklerin tahmin edemeyeceği, önünüzde tahmin edemeyeceği kadar e, uzak da olmaz, yakın da olması hiç fark etmez. E, otluk olması güzel olur. Yani böyle sarı ot, e, köpeğin kafası seviyesinde e, de koyduğunuz anda köpek daha çok burnunu kullanacaktır. Çünkü e, bir süreden sonra gözüyle aramaya başlar ve bunu gerçekten istemiyoruz. Köpeği devamlı rüzgar altı saldığınız anda, kuş buldurttuğunuzda, e, kuşlu ve kuşsuz çalışmaya devam ettiğiniz anda köpekler e, istediğimiz gibi sağ sol yapmaya başlarlar. Ama bunu yirmi metre yaparlar ama otuz metre yaparlar.
E, köpekler e, bunu e, sizinle birlikte hani e, devamlı haftanın üç günü dört günü çalıştıkça yedi sekiz ay sonra e, gerçekten de kuşu dediğim gibi doğru koyarsanız köpekler bu sefer hani mantalitesi neyse köpeğin, atıyorum yüz metreli köpekse yüz metre sağ sol hep içe dönerekten belli bir ritim önünde önünüzde arayacaktır zaten. Bunu e, köpeğin kendisi yapar arkadaşlar. Bunu si- sizin köpeğe sadece burada katkınız kuşu koymak veya çille çalışıyorsanız e, kuşu doğru buldurmak e, ve onu e, avlandığın, yani bunu avlanırmış gibi e, doğru merada ve doğru e, e, hava koşullarında, yani rüzgarla birlikte bunu siz ortam oluşturacaksınız. Bunun dışındaki olay tamamen köpeğin kabiliyetine kalmış. Artık belli bir sistem oturduktan sonra, sistem oturduk dediğimiz şu, yani elli metre sol, yüz metre sağ, ama köpek bu şekilde aramaya başladıktan sonra böyle daha demin gösterdiğimiz zigzag şeklinde, bundan sonra artık çalıştırıcının dokunuşları başlar. Yani köpek bir yerden kısa döndüğünde veya ters döndüğünde veya arkadan geçtiğinde e, köp-, artık çalıştırıcının e, buna müdahale etmesi başlar. Ve eğer köpeğin karakteri sağlamsa bu iş yapacak köpeği zaten gerçekten köpeklere çalıştığınızda, uzun fazla köpekle çalıştığınız anda bunu e, hepiniz e, tartacaksınız. E, artık sizin dokunuşlarıyla birlikte köpekler mükemmel olmaya başlar. Arkadaşlar bakın, biz Türkiye'deki yarışmalara giriyoruz. Son beş sene içerisinde bence yarışmaların seviyesi gerçekten yukarı çıktı. Ve özellikle K F F'ın yaptığı ve e, Pointer Club'la Setter Club'ların yaptığı e, profesyonel yarışmalarda giren, profesyonel seviyede giren köpeklerde zaten hep aynı şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Köpekler genelde merayı sağa solunu kullanıyorlar. Yani ne kadar iyi kullanıyor, ne kadar kötü kullanıyor, bu tamamen hani köpeğin yaşı, e, şeyi, e, buna, bu işe olan hmm, e, kabiliyeti ve çalıştırıcı da bitiyor arkadaşlar. Bu yüzden hani e, Avrupa'da mesela yani biz yarışmalara giriyoruz. E, on iki günlük e, turnuvalar oluyor. on beş gün, on iki günlük turnuvalar oluyor. Ve e, katılan köpek sayısı arkadaşlar böyle bataryalı oluyor. Yani atıyorum hani e, işte Kurtdere'de bir batarya düşünün. Karlıköy'de bir batarya düşünün. Sinanlı'da bir batarya. E, işte Çorlu'da bir batarya düşünün. Böyle hani Kaçesterne, Grande Çerke'de, yani bunlara birazdan geleceğim. O e, yirmişer köpeklik bataryalar var. on çift köpekler yarışıyor. Yani bunu e, yirmi köpek düşünün, on batarya düşünün. Bir günde e, iki yüz köpek, minimum iki yüz ile üç yüz arası köpek koşuyor. Ve bu köpeklerin hiçbir tanesi, yani çoğunda gördüğünüz bu işi mükemmel yapmaları. Bu aslında e, bütün çalıştırıcıların çok iyi olduğuna anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunlar e, e, iyi bir e, e, Analizden sonra üretilmiş ve hani e, doğru şekilde, bahsettiğim şekilde meraya salınmış, e, kuş buldurulmuş köpekler. E, bunlardaki e, çok iyi yapanlar arkadaşlar hani çok fazla derece alabiliyor. E, az yapanlar derece al, yani çok iyi yapıp da derece almayan köpekler de var ama bizim çalıştırıcılar olarak amacımız doğru olan köpeği doğru profesyonellikle, doğru şekilde hazırlanmış köpeği aslında meraya salmak. E, ben bu seviyede e, arkadaşlarım da bu şekilde düşünüyor. Yani yarım yamalak çalıştırılmış bir köpeği meraya salmaktan gerçekten e, mutsuzluk duyuyor ve çoğu arkadaşımız da bunu saymıyor, e, e, salmıyor. Şeylerden bahsedeyim bir iki dakika. E, ne tip yarışmalar var? Arkadaşlar hep duyuyorsunuz Grande Cerchia, Caccia Esterne, Caccia Pratica, Classica, Qui. Bu Grande Cerchia dedi, yani Grande Cerchia dediğimiz aslında çok büyük büyük arama demek İtalyanca ve mantalitesi büyük olan köpeklerden, yani geniş olan, yani iki yüz, üç yüz, üç yüz ve üç yüz ve üstü olan köpeklerin merada, yani e, bu köpeklerin meradaki belli bir disiplin içerisinde girdiği yarışmalar oluyor. Doğal kuş yarışmaları oluyor. Tamamen çille yapılıyor bu yarışmalar. E, ve emin olun arkadaşlar, e, bu işin Formula biri. E, Caccia Esterne'de yarışmak e, bir e, kötü bir şey değildir. Yani Grande Cerchia en iyisi olabilir ama burada köpekler gerçekten, çalıştırıcılar da özel insanlar, özel çalıştırıcılar. Bu yani iki sene, üç sene, beş senelik bir tecrübe değil. Buradaki adamlara bakarsanız yirmi sene, yirmi beş sene, on beş sene, minimumu on sene bu işle uğraşan, köpek eğiten insanlar oluyor. Burada e, kesinlikle bir hataya e, göz yumulmuyor hakemler tarafından. Mesela bir köpek iki yüz metre sağa gider, yüz metre sola gider. E, atıyorum bir kere arkanızdan geçer, bir kere ters düşer, ters döner. Köpek ferma verir. Her şey do, e, e, kuş kalkar, patlatır, kuş peşine gitmez. Buna derece gerçekten verilmiyor arkadaşlar. Caccia Esterne dediğimiz olay aslında İtalyancası Caccia Esterne, Türkçe'ye vurduğumuzda çil avı pratiği. Yani burada çil avından, çil, e, çil avında köpeklerde şunu bekleniyor. Belli bir belli bir e, mesafede arayıp alıyor köpeklerde, yani üç yüz dört yüz metrede giden de köpekler olacaktır ama e, genellikle ortamı yüz elli ile iki yüz metre, yüz metre arasında köpeklerde bunlar şey oluyor. E, biz e, bu yarışmalara genelde mantalitesi, yani Grande Cerchia'ya girmeyecek olan köpekleri hazırlıyoruz. Bunlar kaliteli av köpekleri oluyor arkadaşlar. Bu yarışmalara girdiğin, girdiğinde veya izlendiğinde Grande Cerchia'ya e, kıyasladığınız anda köpekleri daha kaliteli görebilirsiniz. Genellikle de daha çok av, e, kaliteli av köpeğiyle avlanan insanlar e, tarafından üretilen köpekler bu oluyor. E, bu yarışmalarda da e, Grande Cerchia'daki gibi e, köpeğin doğru şekilde sağa sola doğru kullanıp e, kuş bulup kuşun peşine gitmemesi bekleniyor ama Grande Cerchia'daki kadar e, çok e, Kurallar e, katı değil. Yani bir köpek yüz sağa gitse, iki yüz sola gitse o köpeği mükemmel verebiliyorlar. E, veya köpek bir kere ters dönse e, buna çok iyi verebiliyorlar ama e, genel anlamda e, köpeklerin kalitesine bakıyorlar ve yaptığı işe bakıyorlar. E, Klasika Bıldırcın yarışmaları Türkiye'de en çok düzenlenen yarışmalar. Yani bunlar ellenmiş kuş koyduğumuz keklik veya bıldırcınla e, koyduğumuz yarışmalar. Bu yarışmalar aslında e, arkadaşlar biz çok küçümsüyor olabiliyoruz. E, bence çok yanlış bir şey. Bunlar İtalyanların en önemli yarışmaları. Yani bu yarışmalar aslında e, Avrupa Şampiyonası Mart'ta bittiğinde Nisan ayında başlar. Temmuz ayına kadar Campo Felice dedikleri o e, dağın tepesinde yaptıkları ve videoları aldıkları ve efsanelerin orada do, e, orada gözüktüğü işte Capo, Orio gibi e, efsanelerin yarışması aslında onlar. Burada e, beklenen, e, bu arada arkadaşlar hani e, burada şunu not vereyim, bunu çoğu kimse bilmez. Klasikalara giren köpekler kaçestane köpekleri genelde olmuyor arkadaşlar. Kaliteli ve mantalitesi olan kaçestane köpekleri olabiliyor ama genelde Grande Charque köpekleri oluyor ve bu yarışmalarda arkadaşlar çok büyük kalite e, bakılıyor. Çünkü mera çayır. E, Kaçestane ve Grande Charque birazcık da av meralarında yapılıyor. Yani mesela buradaki Adapazarı meralarını, Kandıra meralarını gittiyseniz oradaki ovalarda yani mesela mısır var, ekin var, işte nadas var, işte elmalık var, kavaklık var. Böyle aktarılan meralar gibi düşün. Bu, o yarışmalar orada yapılıyor ama Klasika Bıldırcın yarışmaları bizim Türkiye'de yaptığımız işte Çorlu, işte e, Seter Kulübü'nün düzenlediği Karlıköy'deki yarışmalar gibi düz meralarda, çayırlarda oluyor. Ve burada e, köpeğin herhangi bir kalitesizliği çok göze batıyor. Bu yüzden buradaki giren köpekler e, çok kaliteli olmak zorunda, geniş geziyor olmak zorunda e, ve en ufak hataya e, göz yani yumulmayacak e, derecede şeyler, e, yarışmalar. Buna birazcık daha saygı gösterilmesi lazım. Çünkü Avrupa'da gerçekten buna saygı gösteriliyor. Ee, bizim e, biz daha çok bu yarışmalara giriyoruz Türkiye'de. Bunun standartları yükselecektir eminim. Benim gibi düşünenler sayesinde yükselecektir, buna eminim. Ee, arkadaşlar Kaça Pratika diye bir şey var, yarışma var. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar Kaça Pratika'da tamamen av pratiği. Yani çille genelde değil de sülünle yapılan yarışmalar bunlar. Ve köpekler e, yani kısa mesafe elli metre, yüz metre neyse mesafeye bakılmadan en hızlı şekilde kuş bulup e, işte kuş kalkar, peşine gitmez, silah atılır, sülün vurulur. Sonra gelir köpeğin aport edilmesi beklenebilir. Veya bazılarında da bu da şey olmaz. Sadece kuş kalkar, patlatılır ve köpek stoplanır. Ee, burada da köpeğin hani av kabiliyetine bakıyorlar. Hani Pianigiani dediğimiz daha çok Türkiye'deki olan köpeklerden bahsediyorum, herkesin de bildiği. Pianigiani bu tip yarışmalarda e, arkadaşlar hani ünlendi ve e, köpekleri de aslında bu çapta köpekler. E, kaliteliler, temposu yüksekler, kısa gezerler birazcık da tamamen bunun üzerine üretilmiş. Çünkü adam bunlara giriyor bu şekilde köpekleri birbirine eşleyince hep bu, bu şekilde standartı yakalayabiliyorlar. E, Benim e, yani yarışmalar hakkında anlatabileceklerim bunlar. Aklıma gelirse e, bu e, e, videonun altına yorum yaparım. Yani sizden de sorularınız olursa bu video paylaşıldıktan sonra birebir cevaplarım ya da telefon merkezi var, arayıp sorabilirler. E, arkadaşlar bu iş e, hani e, bizim yaptığımız iş, yapmak istediğimiz iş arkadaşlar gerçekten kolay değil. E, bir takım oluşturuyoruz. Bu takımda köpekler oluyor, köpek sahipleri oluyor, üreticiler oluyor. Çok büyük bir organizasyon aslında bu. Çünkü bir üretici üretir arkadaşlar. Ee, üreticiden ya köpek sahibi veya çalıştırıcısı satın alır köpeği veya alır ve daha sonra bunu sergiler ve e, ne olur? E, çalıştırıcı ünvan yapar. Köpeği bir yere taşır. E, köpeğin sahibi bunun altından yavruları alır. E, eğer e, üretici, üretici olmak istiyorsa veya avlanacaksa bunun altından gelen köpeklerle avlanır. E, üretici ne yapar? Üretmiş olan da onun da sonuçta üretici ismini siz paylaştığınız için yarışmalarda herkes de bilindiği için onun da e, şey aslında ne ürettiği sınanır. Ve e, onun da e, bu, buna e, katkısı bence her hepsinden daha büyüktür. O da kendine göre hani e, doğru köpeği üretmiş olur. Aslında bu bir üçgendir arkadaşlar. E, bu üçgenin e, üç tarafında çok sağlam olması gerekiyor. Bu iş çok ciddi iş. E, bu insanlar bunlara para harcıyorlar. Senelerce yurt dışında bu işlere para harcandı. Hala harcanıyor. E, bu e, dört beş tane turnuva oluyor. Bunlar on beş günlük turnuva oluyor. E, işte bazı ülkelerde köpek çalıştırıyor. Günlük mera kiraları veriliyor. E, oteller tamamen köpek işi için, işte kafesler var. Köpekleri e, ihtiyacını giderecek şekilde alanlar var. Yani bu şekilde profesyonel bir e, aslında dünya bu. E, ülkemizde bu çok gelişiyor. Bundan çok mutluyum. Ya katkım olduğunu da gerçekten düşünüyorum. E, bu bizim için hobiydi. Şimdi e, benim için hala hobi ama birçoğumuz için meslek. O yüzden hani e, e, bu konuda hani e, bu işe başlamak isteyen e, arkadaşlara veya hakemlere de diyeyim. Bakın hakemler de bizle gelsinler, çalışsınlar. Ben her gittiğimde insanları çağırıyorum, gelin. Hem düzgün köpek izlersiniz hem de e, doğru şeyler öğrenirsiniz. Köpekleri görürsünüz. Çünkü ben de mesela bu sene on tane köpek yarıştırdım. Geçen sene de on tane köpek yarıştırdım. Ondan önceki sene altı tane köpek yarıştırdım. Ama çok fazla köpek aynı anda eğitiyorum. Yani yaklaşık beş senede yüz tane köpeğe dokunmuşumdur. Bu yüz köpekten ben e, köpeklerin yani bütün çiftliklerden gelen köpekler bunlar. Onların hangi özellikleri olduğunu, karakteristik ne özellikler olduğunu, stilinin nasıl olduğunu öğrendim ve daha da daha da öğreneceğim. Ee, yani bu bana bir katkı, yani bu ne işinize yarar diyorsunuz. En azından size daha iyi bir danışmanlık verebilirim bu konuda. Yani e, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese sağlıklı günler, iyi günler dilerim.